Şu an nerede olduğunuzu biliyorsunuz. Ama birkaç saat sonra, her gece yaptığınız o şeyi yapacaksınız. Bilincinizin fişini çekecek ve bambaşka bir evrene adım atacaksınız. Oraya her gidişinizde birileriyle tanışıyor, uçuyor, düşüyor ya da hiç görmediğiniz sokaklarda kayboluyorsunuz. Ama uyandığınızda elinizde kalan tek şey, avucunuzdan kayıp giden bir kum tanesi gibi. Sadece bir his. Neden oradaydınız? Ve neden anlatamıyorsunuz? Bilim buna R E M uykusu diyor. Gözleriniz kapaklarınızın altında çılgınca dönerken, beyniniz aslında hayattayken olduğundan daha aktif olabilir. Ama bu sadece bir hayal kurma seansı değil. Beyniniz her gece bir temizlik işçisi gibi çalışıyor. Gün boyu biriktirdiğiniz gereksiz bilgileri çöpe atıyor, önemli anıları ise uzun süreli bellek raflarına diziyor. Peki rüyadaki o fiziksel gerçeklik hissi? Neden düştüğümüzde gerçekten irkiliyoruz? Çünkü rüya görürken beyninizin mantık merkezi olan prefrontal korteks uyur ama duyguları yöneten amigdala son ses çalışır. Yani rüyanızda gördüğünüz dev bir dalga, beyniniz için kurgu değil, saf bir korkudur. İşin tuhaf yanı şu, hiç görmediğiniz bir yüzü rüyanızda göremezsiniz. Beyniniz yeni yüzler icat etmez. Sokakta yanınızdan geçen o pizzacı, on yıl önce bindiğiniz otobüsteki teyze. Hepsi zihninizin kütüphanesinde birer oyuncu olarak bekliyor. Jung'a göre rüyaların amacı, gün içindeki tek taraflı bakış açımızı dengelemektir. Eğer gerçek hayatta çok kibirliyseniz, rüyanızda kendinizi çok aciz bir durumda görebilirsiniz. Rüya, egoyu sarsarak zihinsel dengeyi, homeostazis, yeniden kurmaya çalışır. Jung'un en büyük farkı budur. Rüyaların sadece kişisel anılardan ibaret olmadığına, tüm insanlığın ortak mirası olan arketiplerden beslendiğine inanır. Bu yüzden rüyalarımızda bazen hiç bilmediğimiz mitolojik semboller görürüz. Jung için rüyalar, insanın kim olduğunu keşfetmesi için bir rehberdir. Rüyalar sizi bireyleşme, individuation sürecine, yani potansiyelinizin tamamına ulaşmaya davet eder. Rüyadaki korkunç figürler genellikle yüzleşmeniz gereken karanlık yönlerinizi, gölge, temsil eder. Kısacası, Freud rüyaları geçmişin bastırılmış arzuları olarak görürken, Jung, rüyaları geleceğe dair bir yol haritası ve ruhun kendini iyileştirme çabası olarak görür. Her sabah, aslında bir savaştan ya da muazzam bir yolculuktan dönüyoruz. Ama kapıdan geçerken hafızamız siliniyor. Bilim nörokimyasal bir süreç diyor, kadim öğretiler, ruhun yolculuğu. Hangisi doğru olursa olsun, bu gece yine oraya gideceksiniz. Sizden bir isteğim var, bu gece uykuya dalmadan hemen önce kendinize şunu sorun. Eğer rüyalar sadece birer illüzyonsa, neden uyandığımızda hayatımız bazen daha gri görünüyor? Belki de asıl gerçeklik, gözlerimizi kapattığımızda başlıyordur. İyi uykular.